Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Ne oldu ya? Bir heyecanlanan benim herhalde. Neyse, e, bu bizim ilk video çekimimiz. Birinci konuyu e, başka sınıflarda falan anlattık ama çekimi yok, onu da çekeceğiz. Bu bizim aslında ilk çekimimiz. E, ama ikinci konumuz. İkinci konumuz ne diyeceğiz? Hücre. Hücre deyince ne geliyor aklınıza? Nedir hücre? Haydi V I P sınıfı.
Evet.
Sizinle ilk çekimimiz.
Hücre insan birimi, yani şey, canlıların temel şeyi.
Şimdi maddenin en küçük yapı birimi?
Hücre.
Atom.
Atom.
Canlının en küçük yapı birimi?
Hücre.
Hücre. Çok güzel.
Ana ben biliyorum.
O zaman canlıların ortak özelliklerini de söylemiştik. Hangi canlı olursa olsun bütün canlılar neyden oluşuyordu?
Hücre.
Hücresel yapıda. O zaman bu hücrenin önce çeşitlerine bir bakalım mı? Ha? Önce hücre çeşitleri diyorum. Çeşitleri biliyorsunuz ki kavram haritalarıyla anlatmayı seviyorum. Hücre çeşitleri deyince hücreler kaç çeşitten oluşuyor?
Prokaryot, ökaryot.
Prokaryot ve ökaryot. Ökaryot. Şimdi prokaryot ve ökaryot arasındaki en büyük fark neydi?
Tek hücreli, çok hücreli.
Heh, bu sana soru yaptırmaz. Sana dedim ki özellikle öyle bir cümle kur ki sana soru yaptırsın.
Evet.
Nedir o?
Prokaryot canlılar tek hücreli, ökaryot.
Evet Metin, var mı senden bir şey?
Yok.
Ne diyelim? Zarla çevrili.
He, zarla çevrilidir, diğeri zarla çevrilidir.
Heh, elli milyon yüz kez hep söylüyorum ya. Zarla çevrili. Organel, organel yok. Zarla çevrili organel var.
Var.
Şimdi tek hücreli, çok hücreli diyorsun ya. Aha da bu ökaryotun içerisinde tek hücreli canlılar da var. O yüzden olmaz. Hatırla, sana asitlerle ilgili demiştim ki bana öyle bir tanım yap ki asitin güzel bir tanımı olsun. Neydi asitin tanımı?
Asit aşındırıcı, su
Sulu çözeltisine H artı. Tatlı, ekşi bunlar değil, tamam mı? Bazı cümleler sana soru yaptıracak can alıcı cümlelerdir.
diğeri de O H.
Şimdi hücre çeşitlerimiz neydi bunlar? Prokaryot, ökaryot. O zaman ikisi arasındaki en önemli fark nedir? Birisi zarla çevrili, organel yok, diğeri var. Peki tekrar edelim. Tekrar etmiştik ama her seferinde tekrar tekrar edelim. Prokaryot canlıları söyler misiniz bana? Neydi bunlar?
Bakteri ve arke.
Güzel. Bakteri ve arke.
Arke.
Peki ökaryotların en ilkeli neydi?
E, Paramecium.
Senin müstakbel canlın Felix'e hayvan.
Paramecium. <laughs> Hayır, hayvan hocam.
Protista'nın içerisinde protista. Sonra başka ne vardı?
Paramecium.
İlkelden gelişmişe doğru gidiyoruz. Mantar mı? Bitki mi yazacağım?
Man, mantar.
Dedim ki bitki mi daha gelişmiş, mantar mı?
Bitki.
Mantar daha gelişmiş. O yüzden ilkelden gelişmişe doğru bitki diyoruz. Sonra mantar ve hayvanlar diyoruz. Bunu canlıların sınıflandırılmasında daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Oldu mu? Burası tamam. Hücre ile ilgili her şeyi buraya döşeyeceğiz. Çeşitlerini söyledik. Şimdi de bazı canlılarda hücre duvarı bulunuyor. Hücre duvarı diye bir şey duydunuz mu?
Evet.
Hücre duvarı, duvarı bulunduranlar, bulunduranlar. Hücre duvarı bulunduranları ne diye söylüyoruz?
Bitkiler.
Bir akrostişimiz var. Babam. Babam. Nedir bu? Burası da habire sorulardan gelebilecek şeyler. Bizim için önemli. Babam akrostişiyle. Nedir bunlar?
Bitkiler.
Bitki,
Arke.
alg, bakteri, arke, mantar.
Alg.
Tamam mıdır? Şimdi şöyle yapayım bir de. Hücre duvarı içeriği. Hücre duvarı içeriği, içeriği, içeriği. Bir de depo maddesi diye şurada da ekstradan belirtmiş olalım. Depo maddesi, maddesi. Şimdi bana yardımcı ol. Bu arkadaşın hücre duvarı ne yapıdadır, ne içerir?
Pro
Hatırla, karbonhidratla polisakkaritlerde ben bir şeyler yazdırdım. Polisakkaritleri sayalım. Bir,
ee, şey,
nişasta. İki, selüloz.
nişasta, glikojen, selüloz, glikojen, kitin.
Üç, glikojen. Dört, kitin. Heh.
Hı hı.
Şimdi bitkinin depo maddesi neydi?
Ee, kar şey, nişasta.
Nişasta. Hayvanların depo maddesi neydi?
Glikojen.
Glikojen. Bitkilerde bir de yapı maddesi vardı. Neydi?
Ee, şey, selüloz.
Selüloz. Kopya çek, kopya çek.
Selüloz.
Tamam.
Hı.
Şimdi şu iki arkadaştaki hücre duvarı içeriği nedir?
Selüloz.
Selüloz. Tamam mı?
Hı hı.
Güzel. Şimdi bunların hücre duvarı içeriğine bakacağız. Bütün canlılarda hücre zarı var. Ekstra bazı canlılarda, bu babam kodlamasındakilerde hücre duvarı var.
Hı hı.
Bakterilerde
Peptinojen.
peptido, peptido glikan bulunuyor. Arkelerde ise başına pseudo alıyor peptidoglikan. Mantarlarda ise kitin bulunuyor. Tamam mı?
Hı hı.
Ekstradan bu depo maddelerini de söyleyelim, burada bitirelim. Peki depo maddesi şu iki arkadaşta nedir? Biraz önce söyledik.
Ee, nişasta.
Nişasta, güzel. Nişasta. Peki bunların hepsini içerisine alıyorum. Bunlarda ise glikojen.
Glikojen.
Bu glikojen ayrıca hayvanlarda da mı depo maddesi?
Hayvanlarda da depo maddesidir diyoruz. Depo maddesi. Yani bunların hepsini tekrarlamış olduk. Oldu mu? Şimdi de hatırla, canlıların ortak özelliklerini saydırırken dedik ki mübarek üç harflerimiz var. Maden Şebnem e, notlarından. Ne dedik?
D N A, R N A, antijen.
Mübarek D N A, R N A. Ve e, bütün canlılar hücreden oluşuyor. Hücrenin en dışında bir yapı vardı. O neydi? Hücre zarı.
Hücre zarı.
Hücre zarı bütün canlılarda ortak mı?
Evet.
Evet. Hücre zarının içerisinden girdim. Bomboş bir dımdızlak bir alan var. O neydi? Sitoplazma.
Sitoplazma.
O da yine bütün canlılarda ortak mı?
Evet.
Ve sitoplazmanın içerisinde zarsız bir organelimiz var. Yani bazıları organel diyor, organel demiyor. Biz burada organel diyeceğiz. Ribozom.
Ribozom.
Ribozom da yine bütün canlılarda ortak mı?
Evet. Hı hı.
Ortaktır dedik. O zaman hücrenin dışındaki onu çevreleyen, sınırlarını belirleyen hücre, hücre zarının içerisinden geçeceğiz. Hücre zarının içerisinden, hücre zarının içerisinden geçerken hücre dışarıdan içeriye ya da içeriden dışarıya bazı maddeleri sokuyor ya da çıkarıyor. Burada da hücre zarından madde geçişlerini anlatacağım. Daha sonra organelleri anlatacağım. Bazı kaynaklarda önce organelleri anlatıyor, sonra e, madde taşımacılığını anlatıyor. Ben burada önce hücre zarındaki madde taşımacılığını anlatayım, ondan sonra organellere geçelim. Hücre zarında, hücre zarında madde madde geçişi. Madde geçişi. Bunu ikiye ayırıyoruz. Madde geçişi ya da mama mı getirdiniz?
Hocam eksik örnek kitabınız var.
Evet. Müdüremizle, kısa, müdüremize kısa bir ara verdikten sonra devam ediyoruz. Hücre zarından madde geçişi. Şimdi hücre zarından madde geçişini iki ana gruba ayırıyoruz. Pasif taşıma ya da e, hücre zarında madde geçişi, madde taşınması.
Aktif taşıma.
Bu şekilde de diyebiliriz. Madde taşınması, taşınması. Yani birkaç tane başlık şeklinde de geçilebilir. Pasif taşıma, pasif taşıma. İlk önce bununla başlayacağım. Sonra da aktif taşıma diye burası var. Önce bir dinleyelim. Şimdi pasif taşımanın çeşitlerine bakalım. Pasif taşımada çeşitlerimiz difüzyon, difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyon. Kolaylaştırılmış difüzyon. Difüzyon olmak üzere bir de ne diyeceğiz? Ozmoz diyeceğiz. Ozmoz olmak üzere üç çeşidimiz var. Bunlarla ilgili bilginiz var mı? Difüzyon nedir?
Difüzyon. Ozmoz çıkışı.
Difüzyonla ilgili konuşalım.
Difüzyon şey.
Hemen küçük bir deneyle Şey yapalım. Difüzyonu inceleyelim. Hadi iyisiniz. Getir bak. Normalde burada herhangi bir kolonya kokusu falan var mıydı?
Vardı.
Nerede vardı?
<laughs> Yoktu.
Yoktu. Çok kötü kokuyor dedim.
Aa, yayılma olayı.
Çok güzel.
Yayılma olayı.
Şimdi normalde burada herhangi bir kolonya kokusu yoktu. Ne yaptım ben?
Ama bir anda yayıldı.
Ee, buradaki sıvıyı dışarıya şey yaparak e, yayılmasını sağladım. İster canlı ister cansız olsun, tamam mı? Difüzyon için e, tanım yapmadan önce şu pasif taşımada şunu söyleyeceğiz.
Hmm.
A T P kesinlikle A T P kullanılmaz. Kullanılmaz. Tamam mı? Can alıcı özelliği bu. Kesinlikle A T P kullanılmıyor.
Hidroliz olayı
Ama o zaman ben buna cansızdır der miyim?
diyemeyiz.
He?
Cansız diyemeyiz.
Hayır. Şimdi benim canlı olarak vücudumda olan şeyler de var.
Diyemeyiz. Diyemeyiz.
Difüzyon yapılan şeyler, olaylar da var. Yani illa A T P kullanılmıyor diye cansızlarda gerçekleşecek diye bir şey söylemiyoruz. Ama kesinlikle bildiğim ne var? A T P kullanılmaz. Oldu mu? Tamam mı?
Hı hı.
Can alıcı yerimiz anında şurası. A T P bunda kesinlikle kullanılmıyor. Buradaki tanımımız şudur. Küçük moleküllerin, küçük, hücre zarından geçebilecek küçük moleküllerin hücre zarından geçebilecek, geçebilecek küçük moleküllerin, küçük moleküllerin, moleküllerin çok olduğu yerden, çok olduğu yerden, yerden az olduğu yere geçişi, az olduğu yere, az olduğu yere geçişi. Ö S Y M bununla ilgili bir soru sormuştu ama o aktif taşıma ile ilgili. Şimdi şey yapmayalım. Ben burada bir örnek veriyorum şimdi. Diyelim ki benim hücremin içerisinde yüzde beş derişimlik glikoz var. Glikoz hücre zarından geçebiliyordu değil mi?
Hı hı.
Dışarıda da doksan beş, yüzde doksan beşlik glikoz çözeltisi var. Nereden nereye geçiş olmasını beklerim?
Yüzde be- yüzde doksan beşten yüzde beşe.
Heh, niye? Çünkü zaten hücre zarından geçebilecek küçüklükte olduğu için çok olan yerdeki glikoz dayanamayacak. Diyecek ki ben de bu tarafa geçeyim ve yüzde ne kadarı geçer oraya?
Yüzde doksanı
Yüzde kırk beşi geçer mi?
geçer.
Yüzde kırk beşi geçti. Ne oldu yaklaşık olarak? Bu ikisi yüzde elli, yüzde elli mi oldu? Dengelene kadar A T P harcanmaksızın ister hücre içi olsun ister hücre dışı olsun burada yoğun olan taraftan az olan tarafa doğru bir geçişimiz oldu, geçişimiz olacak. Oldu mu burası?
Peki burada bir sıfatımız var. Difüzyon ama kolaylaştırılmış difüzyon. Bunun bundan ne farkı var?
H iki O.
Bunda ise, bunda ise aracı, aracı, aracı ya da taşıyıcı proteinlerle aracı, taşıyıcı, taşıyıcı proteinler yardımıyla proteinlerin yardımıyla, yardımıyla, yardımıyla hücre zarından geçebilecek moleküllerin çok olduğu yerden az olduğu yere geçişi.
A T P.
Oldu mu?
Hı.
Sadece neymiş taşıyıcı aracı moleküller. Şimdi bir hücre zarı geç, çizeyim ben buraya. Hücre zarımız aha da şöyle bir yapı. Şimdi burada glikozumuz var. Yine aynı örnekten gideyim. yüzde doksan beş glikoz diyelim, tamam mı? Burada da yüzde beş glikozumuz var. Burada ise kanal proteini var. Kanal proteini. Proteini. Burada kanal proteini ne yapıyor? Şurada şöyle bir oluk açılıyor, tamam mı? Bu oluk yardımıyla glikozlar şuradan, yani hücrenin dışından, hücrenin dışından hücrenin, hücrenin içine doğru bir aracıyla ne yapmış oluyor?
Hı.
Geçmiş oluyor. Oldu mu? Tamam mı? Tek farkı aracı. Tamam mı? Evet.
Hidrolizde A T P açığa çıkıyordu değil mi? Hı.
Hidrolizde A T P kullanmıyoruz. Açığa falan da çıkmıyor.
Evet, tamam.
Dehidrasyonda A T P kullanıyorduk.
Hı hı.
Kullan A T P dışarıda cansız bir ortamda olmaz. O yüzden dehidrasyon hücre içerisinde, hidroliz hücre içi ve dışı her tarafta olabilir. Oldu mu?
Hı.
Bu, sanırım burayı karıştırdım. Tamam. Değil mi? Peki ozmoz nedir? Bunu öğrenciler niyeyse karıştırıyor.
Hı.
Ben şöyle diyorum. Madde derişimi. Madde derişimi. Derişimi. Hemen metne bir soru gelsin. Metne soru gelmesin de. Teknik destekten dolayı Metin'e Hacı Baba baklavası ısmarlayayım. Şimdi reklamı da yapmayalım ama çok pahalı, ne gerek var. Gidin Bağdat'ta bizim Bingöllülerin şeyi var, burmacısı var. Oradan alın, o daha güzel. Bunun reklamını yapayım, memleketin reklamı. Şimdi sana bizim burmacıların şeyinden, baklavasından ısmarlıyorum. Sana ama üç dilim ısmarladım. Kendime de bir tepsi ısmarladım. Metin. Şimdi yedik ama hiç su içmedik. Hangimizin madde derişimi daha fazla?
T.
Hangimizin ozmotik basıncı daha fazla?
Z.
Heh, ozmotik basıncı eşittir madde derişimi. Peki su içmedik ya. Hangimiz daha çok su içmek isteriz?
T.
Niye? Yemişim bir tepsi baklavayı. Bendeki madde derişimi, ozmoz madde derişimi o kadar fazla ki habire su içmek isteyeceğim. Su çekme gücü, su emme gücü diyeceğim. Oldu mu? Oldu mu? Yani aslında bir yerde ne kadar çok madde fazlaysa onun ozmotik basıncı, ozmozu daha fazla, su çekme isteği de daha fazla. Anladınız mı?
Evet.
Şimdi burası böyle bir yer olduğu için mesela yüzde doksan beş glikoz, yüzde beş glikoz dedik ya, e, hangi taraf daha çok su çekmek isteyecek?
Yüzde doksan.
Hücre içi mi yoksa hücre dışı mı?
Hücre dışı.
Hücre dışındaki, şuradaki yüzde doksan beşlik glikoz madde oranı daha fazla olduğu için o daha çok e, su çekecek, çekmek isteyecektir.
Hücre dışı. Hı hı. Hücre.
O zaman ozmoza da ne diyeceğim? Suyu, maddelerin madde derişimi, e, maddenin maddenin su emme, emme isteği. Oldu mu?
Hı hı.
Turgorla karıştırmıyoruz. Ozmozla turgor zıttır. Şöyle bir tane grafiğimiz var bununla ilgili. Şöyle. Ozmoz azalırken, yani madde derişimi azalırken turgor, turgor artar. Yani su, su alma, su alma. İkisinin de ortasında, şöyle tam dengeleyemedim. İkisinin de ortasında dengeleyen nedir? Emme gücü. Bu şekilde bir grafik görürsünüz. Yani difüzyonda da bu arada bazı özellikleri var difüzyonun. Onları da hemen sözlü bir şekilde geçelim. Difüzyonun özellikleri. Şimdi ne dedik? Hücre zarından geçebilecek küçük moleküllerin çok olduğu yere doğru geçişi. Mesela hmm, nişasta hücre zarından geçebilir mi? Disakkaritler geçer mi? Monosakkaritler geçer mi?
Hı hı.
Heh, monosakkaritler geçebilir. Neden? Hücre zarından geçebilecek küçük moleküller olması gerekiyor. İyonlar, gazlar da yine aynı şekilde hücre zarından geçebilir. Ee, bu arada bunu genellikle yorum sorusu olarak soruları gelir. Hemen ben de bir tane bir soru sorayım. Ee, yazın mı çöpler daha çok kokar, kışın mı?
Yazın.
Yazın daha çok. Yani sıcaklık da yine ne yapıyor? Difüzyonu hızlandırıyor.
Yayılım.
Difüzyon örneği için bir de şöyle bir örnek veriyorlar. İşte sulu boyanın boyasını ne yapıyoruz? İşte fırçayı daldırdığımızda suya dağılıyor ya. O da bir difüzyon örneğidir. Buraya kadar var mı soru? Sırada aktif taşıma.
Aktif taşıma. Şimdi burada A T P kullanılmaz dedik ya. Burada bilmen gereken en can alıcı ipucu A T P
A T P harcanır.
Harcanır.
kullanılır. Bir şey A T P kullanılıyor, kullanıyorsa o ona cansız diyebilir miyim?
Evet.
Kesinlikle cansız diyemem. Yani cansız bir ortamda enerjiden söz edemem. O zaman ben buna kesinlikle canlıdır mı diyeceğim?
Evet.
Kesinlikle burada enzimler rol alır diye der miyim? Enzim rol oynar. Değil mi? A T P'nin olduğu yerde enzim de çalışacak. Tamam mı? Bak bu üç şey bize soru yaptıracak. Tamam mı? Şimdi bunun çeşitlerine geçelim. Bunun çeşitleri. Aktif taşıma. Aktif taşıma. Başlığından alıyor adını. Aktif taşıma. Burada, buradaki tanımımız şu. Hücre zarından, hücre zarından, hücre zarından geçebilecek, geçebilecek küçük moleküllerin, moleküllerin, moleküllerin. Bu sefer hani burada ne dedik? Çok olduğu yerden az olduğu yere dedik ya.
Hı hı. Buradan da az olduğu yerden çok oluyor.
Tam tersi. Az olduğu yerden, yerden çok olduğu yere doğru doğru geçişi, geçişi.
İyi.
ÖSYM bir soru sordu. Yani e, soru kalıbını tam belki eksik falan söylerim. E, aklımda kaldığı, kaldığı e, kadarını anlatacağım. Tatlı sularda yaşayan bir canlımız var. Senin hadi mübarek e, paramesyumunu söyleyeyim. Bunun içerisinde yüz tane potasyum var, tamam mı?
Hı hı.
Dışarıda da bir tane potasyum görmüş, kuduruyor. Diyor ki o da benim olacak. Bunu dışarıdan içeriye almak için ne yapması gerekiyor?
Aktif.
Heh, enerjiyle. Zaten içerisi dolu.
Enerji. A T P harcaması lazım.
Hatta bin tane miydi neydi? İçerisi zaten tıka basa potasyum dolu. Hala da kuduruyor. Diyor ki o benim olacak.
A T P taşıması lazım.
Onun <laughs> içeriye girebilmesi için ne yapması lazım?
Ha.
Zorlaması lazım. Boşuna sevmedik. Değil mi? O benim olacak.
Evet.
Zorla güzellikle alıyor. Ben bunu bir de şuna benzetiyorum. Şimdi işe gelirken e, dolmuşçular tıklı tıkış. Ama biz de işe geç kalmamak için. Dolmuşçu da işte para için ne yapıyor? Diyor ki hadi duralım da alalım, onu da alalım, sıkış sıkış. İçerisi, bak dolmuşun içerisi zaten dolu. Biz de hala kendimizi içeriye doğru sıkıştırıyoruz.
Heh, bu dolmuş, dolmuş gibi düşünebilirsin. Dolmuş. Tamam mı burası da? Enerji kullanıyoruz. Şimdi bir diğer çeşidimiz endositoz. Endositoz. Endositozda endositozun iki çeşidi var. Fagositoz, fagositoz, pinositoz, pinositoz. Şimdi bunu şu şekilde kodlayacağım. Hücrenin katı beslenmesi. Hücrenin katı beslenmesi. Hücrenin katı beslenmesi. Bu da hücrenin sıvı beslenmesi. Tamam. Şimdi burada yine hücre zarımız var, tamam mı? Ya da şöyle çizeyim. Hücrenin, şöyle hücre çizeyim. Şöyle bir amip çizelim bu sefer. Amip, tamam mı? Amip dışarıda katı bir parçacık var, tamam mı? Bu katı parçacığı yalancı cepçik oluşturuyor. Şöyle içe doğru yalancı bir cepçik oluşturuyor. Şunu diyor ki hele gel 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 sana bir sarılayım diyor. Katı parçacık, tamam mı? Alacak şu iki hücresinin şu iki tarafını alıp birleştirecek, tamam mı? Bu katı parçacığı içeriye alacak, tamam mı? Bak şu tarafını birleştirdim. Hücre katı maddeleri içeriye almaz. Şimdi bana söyler misiniz, hücre zarında artma mı var, azalma mı var?
Artma.
Bak şu, heh, şu iki tarafı birleştirdi, burası çöktü.
Azalma. Azalma oluyor. Çünkü bölünme gerçekleşiyor.
Heh, güzel. Hücre zarından zil çaldı ama şurayı bitireyim de ondan sonra şey yapalım mı? Hücre zarında azalma. Şimdi aynı şekilde bu sefer sıvı moleküller var, tamam mı? Yine kollarını açtı, yalancı cep oluşturdu. Sıvı molekülleri içeriye alacak. Burada da sıvı molekülleri hücrenin içerisine aldığında bak şuradaki alan azaldı mı? Yine hücre zarında azalma mı oldu?
Hı hı.
Heh. Şimdi burada sorularda bol bol gelecek çok önemli bir not. Not. Hücre çeperi bulunduran canlılar bunları yapamaz. Neden? Hücre çeperi. Hücre çeperi olanlar kimler?
Hı.
Babam.
Bitkiler. Tamam.
Değil mi? Bunlar yapamıyor. Hücre çeperi olanlar yapamaz. Niye? Hücre çeperi çok e, sert bir yapıda. Bu yüzden içeriye doğru şöyle bir cep oluşturayım falan alayım, bunu yapamıyor. Son olarak egzositoz. Egzositoz. Peki egzositoz nedir? Sonuçta hücre sürekli yiyip içecek değil, değil mi? İçeride bazı atık maddeler e, oluşacak. Bu atık maddeleri ya da yan ürünleri, enzim, yan ürün olmayıp da enzim de olabilir, dışarıya atması gerekecek. Bu dışarıya atma olayını hangi yolla gerçekleştirecek? Egzositoz. Endo neydi? İç, egzo dış.
Dışarı.
O zaman atık maddelerin, atık maddelerin, maddelerin dışarı dışarı atılması, atılması. Bak şimdi, hücrenin içerisinde şöyle bir atık madde var, tamam mı? Geldi, geldi. Şöyle yapayım. Ampulümüzü biraz genişletelim. Hücrenin içerisinde şöyle bir atık maddem var, tamam mı? Şöyle bir atık maddem var. Bu atık maddesi geldi, geldi. Hücre zarına değdi, tamam mı? Hücre zarı bunu alıp şöyle sarıyor, tamam mı?
Sonra da oradan dışarı.
Sarıyor, dışarıya atıyor. Hücre zarında artma mı var, azalma mı var?
Evet.
Heh, çok güzel. Bak sorular hep buradan gelecek. Not, not, hücre, hücre zarında, zarında artış görülür, görülür, görülür. Peki, şimdi hücre çeperi olanlar endositoz yapamıyorlardı. Bunu yapabilirler mi? Güzel. Yapabilirler. Hücre, tüm hücreler gerçekleştirebilir. Yani diyemem hücre çeperi olan ya da olmayan, yani atık maddesini bütün canlılar atabilir özellikledir. Tüm hücreler, tüm hücreler gerçekleştirir, gerçekleştirir. Var mı sormak istediğiniz? Evet. Diğer konumuzda görüşürüz. Durduralım.
Yok, devam.